Sami Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Keyifler nasıl demekle başlamak istiyorum öncesinde.
İyi, hamdolsun. Siz nasılsınız? Allah'a şükür çok iyiyiz.
Güzel bir şekilde devam ediyor anladığım kadarıyla.
Çok güzel.
Güzel, keyifler yerinde diyoruz aslında.
Yerinde, evet.
Güzel, harika.
Bir sıkıntımız yok.
Şimdi çok güzel şeylerden bahsedeceğiz.
Evet.
İzleyenlerim de görüyor zaten. Soframız bayağı zengin.
Tabii, tabii.
Ama öncesinde biraz sizleri tanımak istiyorum. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz bize?
Ee, ben Silivri'ye iki yıl oldu geleli ama İstanbul'da iki bin on beşte yemek firmamızı kurduk.
Evet.
Hasip sistemine uygun, hijyenik, her yılda büyümeyi hedefleyen bir firmayız. Tunç Kentrik olarak ismimize soy ismimizi verdik.
Hı hı.
Tunç'un daha sağlıklı bir şey olduğunu biliyorum. O yüzden sağlam ilerleyelim dedik. Patentimizi aldık, I S O belgelerimizi aldık.
Güzel.
Müşterilerimize karşı hiçbir eksiğimiz yok. Sadece bir eksiğimiz, onları davet ediyoruz. Gelip bizim yemeklerimizi tatmalarını isteriz.
Hı hı. Ondan sonra fikirler değişiyor değil mi aynı şekilde?
Fikirler değişebilir tabii ki.
Güzel. Tabii bu noktada biraz menülerimiz de önemli oluyor Sami Bey. Şu anda izleyenlerimiz de görüyor. Bayağı zengin bir menüye sahibiz aslında ama e, bu menüleri oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz?
Evet. Evet, evet.
Nasıl bir sistem var burada?
Ee, biz renk uyumlarına, işte haftanın pazartesi günü et yeme, e, cuma günü yine bir et yeme, işte dönerlerimizi kendimiz takıyoruz, tırnaklı pidemizi kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda bizim lahmacun pide salonumuz, esnaf lokantamız ve kentrik firmamız üçü bir arada.
Evet. Hı hı.
Üçü bir arada olduğu için de sulu yemek istemeyen müşterilerimiz lahmacuna yönlendirebiliyoruz. O şekilde menümüzde günlük işte sebze yemeği, et yemeği, köfte işte ağırlıklı olaraktan da müşterimizin istediği doğrultuda hizmet vermeyi taahhüt ediyoruz.
Onlar da önemli değil mi? Mesela bir menüde yoksa isteğe bağlı olarak aslında değişkenlik gösterebiliyor.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Önemli bir nokta.
Tabii evet.
Tabii şimdi hijyen diyeceğiz biraz. Çünkü biliyorsunuz son dönemlerde de bazı şeyler olabiliyor haberlerde.
Evet.
Bu noktada tabii ki de sizler sektöründe öncü olarak devam ediyorsunuz aslında uzun yıllardır ama nelere dikkat ediyoruz hijyende, gıda güvenliğinde özellikle?
Evet. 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 Şimdi özellikle biz e, etlerimizi çözündürmelere aldığımız zaman üç günde anca çözündürün artı dört dolaplarımızı alıyoruz. Artı aşağıda zaten firmamızda bizim artı dört dolaplarımız, eksi on sekiz dolaplarımız mevcut. Eti aldığımız zaman mikropları biz zaten dondurarak öldüremiyoruz. Onları çözündürdüğümüz sürece eğer kırk beş otuz beş derecelere düştüğü zaman mikropların saniyede yedi yüz elli tane mikrop ürettiğini bildiğim için ben ustalarımızla da bu konuları paylaşıyoruz. Aynı zamanda gıda mühendisimiz bu konuya daha hakim. Ee, işimiz doğrultusunda hijyen bizim için olmazsa olmaz. Bir kişi, bin kişi, bin kişi, bir kişi diyoruz. Yani bir kişiyi de önemsiyoruz. Yemeğimizi ustamız yaptıktan sonra da garsonumuz, şoförümüz, yani ben olmasam bile firmamda şeffaf bir şekilde herkes tadına bakıp e, duyumlar ona göre yapılıyor. Zaten e, günlük yemeklerimizin kontrollerini Mühendisimiz yapıyor ve analizler yapıldıktan sonra da şaipli numuneler alınıyor.
Değil mi? Aynı şekilde orada daha farklı oluyor.
Tabii evet evet. Üç gün boyunca saklanıyor. Üç günden sonra onlar değişebiliyor yani.
Hı hı, İmha ediyoruz herhalde o noktada.
Tabii tabii aynen öyle.
Güzel, gayet böyle sistematik bir süreci aslında.
Tabii aynen o şekilde.
Herkesin de aslında bir branşı var. Bu da güzel bir şey sistematikte olmakta.
Evet.
Özellikle belki franchise ya da farklı bir şube için. Böyle bölüm bölüm, şube şube gidiyoruz aslında o kişilerde.
Doğrudur. Evet.
Nasıl bir ekibimiz var bu noktada? Biraz onlara değinmek istiyorum. Çünkü emek büyük arkada ve ön kısımda.
Evet, evet.
Kimlerle çalışıyoruz? Nasıl bir ruha sahip burası?
Şimdi ben e, otuz beş yıldır bu sektörün içindeyim. E, bu sektörden emekli oldum. Şu an ustamız e, enerjik, iyi bir usta arkadaşımız var. İsmi Tayfun. E, bu arada mühendisimiz işe çok iyi hakim. O da yeni, bu işte daha heyecanlı.
Hı hı.
Bize de zaten genç insanlar lazım.
Dinamik.
Tabii dinamik, işine daha heyecanlı, daha sahip çıkabilen.
<laughs>
E, bu şekilde yani bizi tercih edecek kişileri ben şanslı buluyorum yani açıkçası öyle, evet.
Değil mi aynı şekilde? Evet, güzel bir ekibimiz var. Biz de güzel ağırladınız bu arada.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim tekrardan ekibim için.
Sağ olun, ne demek, her zaman bekleriz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bizim de sizler gibi kişilere ihtiyacımız var. Böyle gelsinler, yemeklerimizi tatsınlar, görsünler, piyasaya bizi anlatsınlar.
Tadalım. Hem ekranlara getirelim. Aynen.
Çünkü piyasada her yerde yemek artık yenmiyor.
Kesinlikle evet.
Çocuklarımıza da diyoruz zaten, aman orada şunu yeme, aman bunu yeme muhabbetler oluyor.
Hı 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 hı.
Ama neden öyle olsun? Bu bizi de etkiliyor tabii.
Tabii ki evet.
Dışarıda olan şeylerden ben açıkçası çok üzüntü duyuyorum. Vicdan öne çıkıyor burada. Yani tabii aynen o şekilde.
Kendimizin yemeyeceği bir şey aslında sunmuyoruz diyebiliriz değil mi o noktada? Biraz da bu önemli aslında ahlaki ve ilke değerleri doğrultusunda.
Evet. Evet, ilk önce kendi yemeğin, yemediğini müşterine vermemen gerekiyor.
Hı hı.
İnşallah.
Başarılar dolu bir hayat diliyorum size Sami Bey.
Tabii, ne demek.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de size işinizde başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.